Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Güzel çiftimizi herkes çok özledi ve Yalı Çapkını'nın yeni sezonunu dört gözle bekliyoruz. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir birlikte tatil yaptılar. Tatil sonrası ise birlikte görüntülenmediler. Herkes ayrıldılar mı sorusunu sordu. Fakat çiftimizin ayrıldığını düşünmüyoruz. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.